Hünkârım.
Evladım, işittiğime göre en çok bu bahçeyi sevmişsin.
Evet hünkârım.
Bahçe sevgisi babandan miras kalmış anlaşılan.
Doğrudur hünkârım. Rahmetli babam bahçıvanlık yapardı.
Hı.
Babanın bu bahçelerde çok emeği var Hüseyin. Hüseyin iç bahçede, ön bahçede ne kadar ağaç varsa hepsini baban dikmiş rahmetli.
Ölümüne sebep olan da kazayla üstüne ağaç düşmesiymiş.
O bir kaza değildi evladım. Kasten işlenmiş bir cinayetti. Sorumluları cezalarını çekti.
Sorumluları kimmiş hünkârım?
Gel otur evladım. Otur.
Hüseyin, baban hak hukuk bilen bir adammış. Ustabaşı ise hak yiyen bir adam. Dağıtması gereken yevmiyeleri tam olarak dağıtmamış. Ucundan hırsızlık yapmış. Baban da bu duruma katlanamamış, devlete haber vermiş, şikayetçi olmuş. Yani bize. Tabii ustabaşı bunu öğrenince babana kıymış Hüseyin.
Şimdi babamı ustabaşı Burhan Efendi mi öldürmüş?
O cani adam babanı katletmiş. Lakin yaptığı cinayeti örtbas etmek için devletin tedbirsiz çalıştırdığını iddia etmiş. Mahkeme durumu araştırınca neyin ne olduğu ortaya çıkmış. Kendisi şu an zindanda cezasını çekiyor.
Evladım. Büyük nimet. Babanın ektiği ağaçların altında oturmak. Soluklanmak, nefes almak. Onun hatıralarını düşünüp ağlamak. Büyük nimet.